Büyük geçmiş olsun Güler Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Allah seni sevdiklerine bağışlamış.
Sizi iyi gördüm ama. Tatar abi nasıl? O da çok sarsılmıştır.
Üzüldü tabii ama bu vesileyle İskender'le barıştılar.
Misafirin mi var anacığım?
Tanışıyor musun? Enise Hanım Ömer'in annesi. Didem de kız kardeşi.
Size de geçmiş olsun. Daha iyisinizdir umarım.
Ben sizi yalnız bırakayım. Daha sonra yine gelirim anacığım.
Ece niye gelmedi? Bir şey yok değil mi?
Siz bizden daha iyi tanıyorsunuz. İnsani ilişkileri biraz farklı.
İskender'le karşılaşmak istememiştir. Neyse. O iyi olsun da.
Buyur birader, birine mi baktın?
Ömer Bey'in siparişi.
Yenge bir adam geldi. Kuyumcu Yıldıray Bey gönderdi dedi. Ömer abinin siparişiymiş. Ne yapacağız bilemedik. Ne yapalım yenge?
Ne oluyor Berrin?
Sıra sende Gabriel. Şamil Bey'le, Deccal'in büyük hizmetkarıyla tanışmanın zamanı geldi.
Berrin, abimi aradın mı?
Aslında arayacaktım. Alalım mı almayalım mı diye. Ama sonra bir kararsız kaldım. Belki özel bir şeydir, sürprizdir falan. Ne bileyim, utandırmak istemedim.
Yani kapıdaki adamların salaklığı. Adamın sürprizini mahvettiler.
Ömer sana bir şey söyledi mi?
Kızım, bir şey söylemesine gerek var mı? Bunu bana ya da Didem'e almış olamaz herhalde, değil mi?
Bence kesin evlenme teklif edecek. Hadi bir taksana bakalım nasıl duruyor. Hadi.
Olur mu Didem? Ayıp olur. Hem nereden belli canım?
Bayağı zevkliymiş. Taşı çok temiz değil ama 2 karat var.
Kızım, yüzüğü sahibinden önce alıp takman böyle biraz tuhaf olmuyor mu?
Sahibinin ben olmadığım ne malum Enise Hanım?
Ömer Korkmaz'a yakışır bir parça gönderdin değil mi?
Kadınlar birbirlerinin en çok neresine bakarlar? Bir adlarına, bir de takılarına. Kendim için de güzel bir şey istiyorum canım. Ciao.
Seni böyle keyifli gördüm ya. Gözlerimin pası gitti gülüm.
Asıl şimdi Ömer Korkmaz'ın evini görmen lazım. Öyle bir bomba attım ki... O evde ya Ömer duramaz ya Ece.
Ne bombasıymış bu?
Yakında öğrenirsin. Senin niye keyfin yok canım?
Ailemizi kuralım dedik. Tam Tatarlı Ömer'i yola getirdik derken birileri geldi, bize oyun kurdu.
Ne oyunuymuş bu?
Serdar Kazanlı'yı bize düşman etmek peşindeler. Size sıkan adamlar Serdar'ın adamıymış.
Böyle konuştuğuna göre bu işin arkasında başka birinin olduğunu düşünüyorsun.
Harbi onları masadan attığında Serdar'ın babası Halit Ağa gurbette kocadı. Serdar hep bugünün hayaliyle büyüdü. Şimdi bizim sayemizde aleme yeniden girecekken bunları yapması akıl işi değil.
Öyle ya da böyle Serdar'ın adamı sıkmışsa bunu herkes duymuştur. Şimdi bu olaya sen cevap vermezsen kirve sineye çekti derler. Ağırlığın kalmaz. Cevap verirsen o zaman da düşmanlarının istediğini yapmış olursun.
İşte bu yüzden keyfim yok ya. Oyunu kim kurdu bilmeden nasıl hareket edeceğime karar vermem lazım.
Madem Kazanlı'yı sana düşman ettiler, düşmanlığı büyüteceksin. Düşman ettikleri sadece sen değilsin. Ömer'le Tatar da var. Düşmanlığı büyüteceksin ki Ömer'le Tatar'ın burunları sürtülsün. Sen Serdar'ı ezdiğinde herkes ailenin başının kim olduğunu anlasın.
Serdar'ın gözü Harbi'nin yerinde. İşin kontrolünü kaybedersek Ece de Serdar'ın yanına gidebilir.
Daha iyi, bu durumu sen kendi lehine çevirebilirsin.
Nasıl?
Kadınlar ne ister Kirve?
Ne isteyecek? Para, güç. Hı?
Bir şey daha isterler. Güvenebilecekleri bir erkek. Ece bugün kurduğum oyundan sonra Ömer'in evinde fazla duramaz artık. Serdar'la görüş, Ece ile ilgili yol göster. Serdar'ın Ömer'le Tatar'ı kepaze ettiğinden emin olduktan sonra tepesine biner hem Ece'yi alırsın hem de ailenin başı olarak ailenin düşmanını yok etmiş olursun.
Sen olmasan ben ne yaparım gülüm? Bu haldeyken bile öyle bir oyun kuruyorsun ki hem Tatar'ın, hem Ömer'in, hem Serdar'ın vay haline.